Bugün sizlerle birlikte balıklarımı göstereceğim arkadaşlar. Yeni aldık.
Baban da içeride, yürü gidiyoruz.
Şöyle.
Kimse yok burada, hadi içeri. Kapatıyoruz camları, hadi.
Şöyle motoru, ısıtıcı.
Camları kapatıyoruz.
Burada da yavruluk var. Yavru var içinde. Gözükürse. Görünmüyor galiba.
Baba.
Azıcık bir şey yavru var.
Allah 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 yok yok.
Böyle. Bak.
Kime yollayacağım Kutay bunları?
Şöyle. Arkadaşlar on iki tane büyük var, on üç tane de yavru var.
Anne.
Bazıları gözüküyor. Bir tanesi şu. Şurada bir tane var. Tam parmağımın ucunda bak. Gitti nerede? Heh. Tam
Ne yapıyorsun sen? Ben ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
çok görüyor musun?
Azıcık vurmadın ha.
Heh.
Top da geldi sırtıma. Gel gel. O zaman sana da attım.
Şuralarda da.
Seni mikrop seni.
Tam.
Seni mikrop seni. Yatırmış çocuğu hayvan herif seni.
Arkadaşlar böyle.
Döverim Hamza bak. Yanıma gel. Şuraya gel.
Kes lan sesini. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bye.